Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün yeni bölümde Zürih'teyiz. Günlük görev yapıyoruz. Hemen oyuna başlıyorum. Siz de abone ol tuşuna basıyorsunuz. Abone sayımızı artırıyoruz hızlıca. Tüneller iki kat daha fazla yol taşı gerektirir. Bu fena bir challenge. İki köprüyle başla, daha fazla köprü yok diyor. Şöyle ilk yolumu ayarladım. Hızlandırdım ve bölüme başladık. Şimdi şöyle yapıyorum. Burayı ayırıyorum. Ee, buradaki arkadaşları da alıyorum. Buraya getiriyorum. Sarı için. Sarı için yapabileceğim bir şey yok gibi ya. Mecburen birine dahil edeceğim, yollardan birine. Aa, ya da hayır, sakın böyle değil. Böyle bağlayacağım. Amacım olabildiğince birbirinden ayrı tutmak yolları. Birbirleriyle kesişmesinler.
Otoban bekleyeceğim. Otoban umacağım burası için. Buraya bir otoban aldık. Bu otobanı verelim mecburen. Bir otobanı buraya verdik. Buraya ne oldu? Niye bağlanmadı? Hmm, direkt bağlanamaz. O yüzden bağlanmadı. Tamam, böyle verdik. Bir tanesi yeterli şimdilik herhalde. Şunu unuttuk. Bu kırmızıyı unuttuk burada. Bunları köprüyle bağlayacaktık. Tamam. Hem yolum yok hem otobanım yok. Bir otoban için daha bekleyeceğim. Bakalım otoban verecek mi ama bayağı kötü durumdayız şu anda. Bu köprüyü bu köprüyü iptal ediyorum. Verdi. Gene de alacağım. Gene de alacağım. Şurada bir israf var ya. Buradaki lacivert ve kırmızılar tek yolu kullansın. Burada çok büyük israf oldu. Şu yeşili de böyle bağlayamadık öyle olduğu için. Hmm. Kırmızılar burada ayrılsın. Ee, bu da buraya bağlansın. Bunlar buradan bağlansın. Şu yolu iptal ediyorum. Bu da buradan alsın. Ee, daha fazla buraya ev bağlamayacağımız için rahat eder herhalde burası. Yani iki tane kare var. İki tane kare iş merkezinde beş tane ev rahat yeter. Şurada da trafik olmaz diye düşünüyorum. Ee, burayı dört yol ağzı gibi bağlayabilir miyiz şu ışığa? Bu arkadaşları kendi içinde şöyle yapsak. Şöyle. Evet.
Şöyle yapsak. Çok fazla lüks olmadan bağlasak orayı. Bir başlatacağım hemen. Eski yol silinsin. Yeni yolu biraz kullanalım. Şöyle ikisine de eşit olsun diye biraz buraya aldım. Hızlı gidip gelme daha kolay olsun. Evet, tuhaf yerlerde sarı vermeye başladı. Bu birazdan coşacak anlaşılan. Normalde dört tane ev yeterli. beş tam denk geliyor galiba. Yakın beş ev. Bunun en hızlı frekansına bile yetişiyor. İşte yukarı verdi. O kadar sıkışık vermiş ki bunları. Yani adam akıllı bir yere konumlandıramıyorum zaten şunu. Burada şöyle bir durum var şimdi. Bir tane kareye çok fazla kırmızı bağlamışız. O çok gereksiz. Bu illa buraya verip duruyor bunları da. Evet. Tamam. Burada da gri verdi ve bizi zaten köprü vermezse bu griler zor gider oraya. Bütün evlerdeki griler de çıkıyor bu arada. Griler bayağı hareketli. Evet, şuradaki lacivert de coştu. Buralarda vermesinden belliydi. Hemen durduruyorum. Buraya acil bir müdahale lazım. Şimdi şuraya zaten bir sarı verdi. Çok sakat bir sarı. Bu tepenin üstünden de otoban aşmıyor galiba. Evet, en fazla buraya gelebiliyor. Ee, fena değil aslında. En fazla şuraya gelebiliyor. Aslında çok fena değil. Buraya bir Ee, daha bir dakika, hiçbir yere koymayacağım. Neyse, kullanmadığım müddetçe daha değiştirebilirim herhalde. O zaman şimdi köprüm olsaydı şu grileri şuraya bağlayacaktım. Köprüm yok. Bir köprü almam lazım. Şu koyu lacivertler e, nasıl? Burada da hiç e, araba yok. Ha, bu şurada. Bunların buraya gelmesi lazım. Ee, onlar nasıl gelecek buraya? Şuradan çevirip getirebilirim aslında. Tünelim var. Şuraya bir roundabout koyabiliyorum. Çok güzel. Bu arkadaşları şöyle çeviriyorum. Böyle mi? Yoksa ş-, o, şöyle soksam bunu, bunu da buradan buraya dahil edebilirim. Böyle bağlarsam, şöyle bağlarsam, şöyle yaparsam bu arkadaşlar, evet, bu tarafa niye bağladım ki? Şuna gitsin diye mi? Yok, gerek yok. Şöyle yapmam yeterli. Buradakiler şimdi hemen buna gelecek. Buradakiler, e, zar zor yetmeye çalışıyor. Şurada iki tane araba var. Bu iki araba buraya gelmeli. Bu iki araba buraya gelmeli. Ee, buradaki griler de buraya karışıp giderse buradaki yola ben başka bir şey bağlamamayı düşünmüştüm. O beni çok üzer. Böyle bir şey yapmamalıyım. Ee, ama şöyle bir şey yapabilirim. Bu sarıları otobanla bağlarsam şu köprüden kurtulurum. Köprüden kurtulursam bu grileri buraya köprüyle verebilirim. Öyle bir ihtimal var. Ama önce hızlıca şu sarıları bağlayacağım. Bir aşağıya gelmiyor. Şöyle yapalım. Önce iki tane sarı buraya gitsin. Ee, bir otoban dursun. Biraz bir devam edelim bakalım. Bir aksın oyun. Biraz aksın bakalım. Şuralara griler veriyor. İşte bu kötü oluyor bunlar. Bunlar kötü oluyor. İki tane griyi bağlamak için köprü heba etmem gerekir mi? Çok kötü bir düşünce. O nasıl işte buraya çok kötü oldu. Otobanı oraya harcadık. Bir otoban daha. Bir otoban daha ama yolum yok.
Şuradaki griler benim için büyük sıkıntı. Ee, oyunu artık yavaşlatacağım. Oyun çığırından çıktı. Buna dört tane sarı gidiyor. Gayet yeterli. Gayet yeterli. Buraya lacivert vermiş. Ee, o, o, ha, şundan dolayı o yol var. Aslında bu yolu şuraya bağlayabilirim. Bekle. Bekle, vereceğim sana. Sana şuradan araba çıkıp gelebilir. Griler yetmiyor tabii ki beklediğimiz gibi. Ama otobanın bir tane var. Köprüm yok. Tünelim var. Bunları aslında buraya bağlayabilirim. Burada yeşil veriyor. Çok fazla yolum olmadığı için kullanamayacağım. Tünel iki kat yol gerektiriyordu. Çok yanlış yerlere kırmızılar da vermeye başladı. Şimdi şuradaki kırmızılar hiçbir yere gitmiyor. O kırmızıları alıp buraya getireceğiz. Öncelikle. O kırmızıları hemen buraya getirmemiz lazım. Griler sıkıştı. Yol taşı alacağım. Şimdi bir iki tane griyi buraya katarsam burası çok mu tıkanır? Şöyle. Çok mu tıkanır? Buradaki griler evlerinden çıkamıyor. Bunu buraya bağlarsam çok mu gecikirler gene? Şurada kırmızım var. Buna bu kadar ev yetemiyor. Ama otobanı bağladım şuradan. Tamam. Yo, yetecek bu aslında. Şunlar bile gidebilir oraya. Şu kırmızıyı bir yere veremiyorum diyecektim. Bu bile gidiyor. Şuradan geliyor. Tamam, orada da sıkıntı yok. Şu an o zaman biraz daha hızlandırmak mı lazım? Ee, şurada bağlayamadığım kırmızılar var. Bunlar hemen buraya giderse buraya gelenler başka yere daha rahat gidebilir.
Otoban da yok, köprü de yok ya. Şu karşıdan karşıdan bağlayamayacağım. Şimdi grilerde niye böyle bir şey var? Griler niye burada duruyor? Bir tuhaflık var. Ya şimdi devreye girdi o ya. O yüzden yerini değiştirdiğim için hiç gitmiyorlarmış. Onun yerini değiştirmek çok büyük bir hata oldu benim için. Bu arada bu otoban niye tıkandı? Oo, bu otobanda ışık da tıkandı. Evet. Zürih'te kara gece. Işık da tıkandı. Ona da yapacak hiçbir şeyim yok ya. Şuraya. Şu bile bu hale geliyorsa, yani buraya altı tane ev bağlıyken patladı şu. Ya bu patladı daha önce. Son dakikalar bir keşmekeşti. bin altı yüz doksan dokuz. Ne? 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 Top yüzde on mu? Az daha zorlasak çok acayip şeyler olabilirmiş. Gayet iyi bir sonuç. O zaman beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. En önemlisi abone ol tuşuna basıyorsunuz. Şöyle bir yerlere giriyorsunuz, çıkıyorsunuz. Kanala abone oluyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşürüz.